Merhaba sevgili güzel ruhlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Bugünün tarot okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. Siz mutlaka niyetinizi alın. Aklınızda hangi konu var, hangi soru var? Niyetinizi alın. Burada cevabını alabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Eğer videomu beğenirseniz mutlaka beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Evet, şu destemi alayım. Belki üzerine soru sorarız. Kart açarız tekrardan. Evet, şöyle bir gelen mesajlara bakıyorum. Genel olarak çevreniz tarafından aslında böyle çok hani derler ya, böyle yüzü yumuşak biri olarak görüldüğünüzü söyleyebilirim. Belki de özellikle bu açılımı dinlediğiniz zaman için geçerli olabilir bu durum. Sanki böyle bir şeyler olduğunda çevrenizdeki herkes ya da böyle yakınınızdaki insanlar diyeyim. Hani bu böyle partneriniz olur, arkadaşlarınızdan, ailenizden birileri olabilir, iş çevrenizden birileri olabilir. Sanki böyle bir şeyler olduğunda gelip size anlatmak istiyorlar. Gelip size danışmak istiyorlar. Sizden bir tavsiye almak istiyorlar. Ve Sizin onlara vereceğiniz aslında böyle yargılamadan dinlemeniz, gerçekçi olmanız vesaire, bu taraftan böyle insanların çok böyle güvenebildiği biri olduğunuzu görüyorum. Ve belki de gerçekten çok yardım ettiğiniz birileri var burada. Farkında olarak ya da olmayarak çok yardım elinizin dokunduğu birileri var. Ve böyle sanki birilerinin duasını almış gibisiniz. Gerçekten hani ve sizi böyle çok güzel pozitif bir enerjinin kuşattığını hissediyorum arkadaşlar. Ve bu sebeple belki de hani böyle iyi bir karma yarattığınız için, çok anlayışlı davrandığınız için etrafınıza ve barışçıl olduğunuz için belki birilerini de barıştırmış olabilirsiniz bu arada. Birileriyle böyle arada bir köprü kurmuş olabilirsiniz. Ama bilmiyorum, birinin duasını almış gibisiniz. Gerçekten öyle güzel bir karma yaratmışsınız kendinize ve belki de bunun karşılığı olarak tüm hayallerinizin aslında gerçek olacağını ve pozitif bir enerjiyle sarıldığınızı ve hayatınızda sanki böyle öyle bir şey olacak ki yeniden başlayacaksınız. Yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Böyle bir durumu görüyorum. Işıl ışılsınız ve etrafınıza çok güzel bir enerji yayıyorsunuz. Eğer istiyorsanız iç çevrenizde, tabii ki bunu herkes ister, başarılı olmak için çok böyle destek alabilirsiniz. Evren tarafından desteklenebilirsiniz. Dediğim gibi ışıl ışılsınız, ünlü olmak istiyorsanız ün sahibi olabilirsiniz. Sadece bunu olmak isteyenler için söylüyorum. Ve hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hayallerinizin gerçekleştiğini de fark edebilirsiniz. Yani böyle bir şans enerjisiyle sarılıp sarmalandığınızı görüyorum. Yani ilk olarak bunu hissettim. Bunu söylemek istiyorum. Alıp kabul edelim hepimiz, değil mi? Çok güzel bir enerji geldi. Evet, şans enerjisini aldık, kabul ettik. Şimdi bir yandan da yine bu güzel karmanın devamı olarak sizi kısıtlayan, sizi böyle hani o potansiyelinizi gerçekleştirmenize engel olan her şeyden kurtuluyorsunuz. O zincirleri kırıyorsunuz artık arkadaşlar. O zincirlerden kurtuluyorsunuz. Bunların neler olduğunu fark etmemiş olanlar bunları önce fark edecek, sonra bunlardan kurtulacak. Bunu söyleyebilirim. Yani ilerlemenizi, burada hem ilerleyişinizi, gelişiminizi görüyorum, büyümenizi görüyorum. Bir beklenmedik bir kırılma yaşanacak ve belki orada böyle bir yıkım da olacak ama oradan çok güzel bir doğum da gerçekleşecek. Böyle yeniden doğuş ve yıkım. Hani yıkım derken bunu böyle illaki gerçek anlamda almayın. Bu bir böyle mecazi anlamda da gerçekleşebilir. Yani bir kırılma gibi düşünün. Hayatınızın böyle bir kırılma noktasına geliyorsunuz ama bu çok pozitif bir şey olarak gördüm bunu.
Dolayısıyla bu sizi çok çok ilerletecek bir durum olacak arkadaşlar. Belki bu kariyerinizle alakalı bir şey olacak, belki ilişkilerinizle alakalı, belki böyle maddi alanda da sizi etkileyecek bir şey olabilir. Çok ileriye atacak sizi, bir sıçrama yaşattıracak bir durum sizleri bekliyor. Dediğim gibi bunu alalım, kabul edelim. Çok güzel bir enerji. Biraz böyle mesela bunları söyledim ya, belki bazılarınız şunu hissetti. Yok canım, hani bana olmaz o. Ya da hadi oradan işte vesaire. Bir ümitsizlik hissi belki içinizi kapladı. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Birazcık doğada zaman geçirin. Biraz hani ayağınız toprağa bassın. Biraz toprak toprak elleyin. Biraz böyle bir temiz hava alın. Bir yeşillik görün, varsa çevrenizde bir böyle bir akan su görün. Bunlar size çok iyi gelebilir. Hani gözünüz güneşe değsin. Bir de bu da var. Çok önemli. Bunu bir uzmandan daha önce duymuştum. Yani gözünüz güneşe değsin, suyla zaman geçirin. Etrafınızda deniz yoksa böyle her gün duş alabilirsiniz. Su çok biliyorsun çok sağlıklı bir şey. Bol bol da su içmeyi ihmal etmeyin. <laughs> Bunları da söylemiş olayım. Onun dışında burada biri var. Yani böyle size karşı duygularını biraz bastıran birisi gördüm arkadaşlar. Yani size karşı hisleri olan birisi var. Belki hiç birbirinizle uyuşmuyorsunuz. Yani belki hiç birbirinizin tipi değilsiniz. Hiç böyle ne alakasınız yan yana durduğunuzda. Ve biraz karşı tarafta böyle bir tık bir asilik, bir sivrilik görüyorum. Yani sizin hiç uyuşmayan birisi olabilir. Ama size karşı hisler beslemiş içinde ve bu hisleri fark ediyor bu kişi ama bu hisleri dışa vurmuyor. Bu hisleri biraz kabullenmekte zorlanıyor, baskılıyor bu hisleri. Ama baskılanan şeyler ne olur biliyor musunuz? Patlar. Yani o baskılanan hisler bir yerde patlak verecektir. Bu kişi belki de bir anda size bir böyle ilanı aşk edebilir. Duygularını bir anda göstermeyi tercih edebilir. Biraz sanki böyle gizli kalmış ya da belki biliyorsunuz bu kişinin size olan hislerini ama yani böyle hiç dile getirmiyor, hiç göstermek istemiyor, hiç söylemek istemiyor. Yine böyle o patlama noktası geldiğinde size bunu gösterebilir. Fakat her ne kadar böyle farklı da olsanız aslında aranızda değişik bir uyum hissediyorum burada.
Uyum var burada kesinlikle. Yani böyle zıtlıkların dengesi, sanki o zıtlıkların birbirini çekmesi ve uyumu gibi bir durum olabilir aranızda. Böyle bir farklı kutuplarsınız. Fakat zaman zaman çatışabilirsiniz ama aranızda müthiş bir uyum olabilir. Yani o çatışmanın içerisinde bile bir uyum olabilir. Ama böyle bir toksiklikten bahsetmiyorum. Hiç beklenmedik iki şeyin bir araya gelip hani böyle iki yiyeceğin <laughs> bir araya gelip çok güzel tat yaratması gibi bir şey. Böyle çok anlamsız iki yiyeceğin. Ve bu kişiyle olan durum sizi çok aslında heyecanlandırabilir. İlk başta bir çekinebilirsiniz. Ama sizi çok heyecanlandırabilir, sizi çok çekebilir. Ve yeni yollar keşfetmeye davetlisiniz diyor kartlarım. Yeni bir ilişki deneyimi, yeni bir böyle farklı karakterde, farklı tutumda bir partner sanki böyle bekliyor orada. Ve çok karşıt olabilirsiniz, çok karşıt kutuplar olabilirsiniz ama bir araya gelebileceğinizi ve bir araya geldiğinizde de bir dengeyi yakalayabileceğinizi yine gösteriyor bana kartlarım. Böyle biraz kadersel bir durum da var sanki burada. Yani bir kadersel eş durumu söz konusu olabilir. Ve bu kişiye çok böyle yaklaşmak istemeyebilirsiniz ama bence karşı taraftan bir adım göreceksiniz. Yani o kişi evet baskılıyor şu anda. Bir böyle inkar içerisinde de olabilir hatta dediğim gibi duygularını inkar ediyor olabilir. Fakat gelip duygularını sanki böyle açacak gibi bir artık o noktaya gelince duygularını açacak gibi ve gerçekten burada bir çok güzel, böyle çok köklü güzel bir ilişki başlangıcı yaşanabilir. Hatta bir evlilik ihtimali bile vermiş kartlarım arkadaşlar. Mutluluğu size getirecek olan, neşeyi size getirecek olan, o böyle aileyi size, aile hissini size getirecek olan bir kişi ve uzun sürecek bir ilişki. Ve hani bu konuyla ilgili böyle sorularınız vardır, aklınızda hayalleriniz vardır. Bunlara çok cevap alacağınızı görüyorum yakın gelecek içerisinde. Zaman vermek istemiyorum. Hani biraz kolektif de açılım olduğu için çok böyle net bir zaman vermek istemiyorum ama yakın gelecek içerisinde böyle ilişki anlamında bir sürprizle karşılaşabileceğinizi gösteriyor kartlarım. İki ihtimal var burada. Birincisi ya size karşı böyle bir hisler yakalamış, içinde büyütmüş ama bunu henüz de açmamış birisi. Ya da ikinci seçenek ise geçmişte bir karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi böyle bir kadersel taraf da görüyorum burada. Ama birbirinize şans vermemiş olabilirsiniz. Bir şekilde Yani işler o noktaya varmamış olabilir. Yollarınız ayrılmıştır. Sanki böyle tekrardan kesişecek gibi bir durum var. Bu şekilde göstermiş kartlarım. Ve yani mesela çok size güven verecek birini görüyorum burada. Bir tık böyle koruyucu, kollayıcı olsun istiyorsanız karşı taraf, biraz daha güçlü olsun istiyorsanız mesela bunu görebilirsiniz. Çok güven versin istiyorsanız, güvenilir biri olsun, sadakatli biri olsun istiyorsanız yine bunu görebilirsiniz karşı taraftan. Bu açıdan sizi çok aslında tatmin edecek bir kişi gördüm. Ve bu ilişkide dediğim gibi böyle farklılığın bir uyumu olacak. Farklı taraflar fakat bir uyum. Sizin zaten biraz daha böyle alçak gönüllü olmanız, o güzel enerjiniz bu kişiyi çok etkiliyor. Yani böyle fiziksel olarak da çok güzel, çok yakışıklı olabilirsiniz. Ama bir ışığınız var. Başta da söylemiştim. O ışığınızdan çok etkilenecek. Ama biraz şu da var. Sanki böyle karşı taraf biraz daha karanlık, siz biraz daha ışıksınız. Dediğim gibi birbirinizi dengeleyeceksiniz. Biraz farklı iki kişinin bir araya gelişi gördüm. Çok ilginç değil mi? Yani böyle çok gördüğüm bir hikaye değil açıkçası. Belki de ilk defa yorumladığım bir hikaye gördüm burada. Umuyorum ki en güzel şekilde yansımasını görürsünüz. Uyumlandınız mı? Çok merak ediyorum. Ve bugünün olumlama cümlesi olarak, bu arada uyumlandınız mı, uyumlanmadınız mı? Ne bekliyorsunuz? Nasıl sizin hayatınıza uyuyor burada söylediklerim? Yorumlara mutlaka yazın. Okumaktan çok keyif alıyorum. Ve bugün olumlama cümlesini vermek istiyorum. Işıl ışılım diyelim mi? Işıl ışılım. Evet. Bugün olumlama cümlesi bu olsun. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gitmeden videomu beğendiğiniz, abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda yine görüşelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.